Bugün günlerden 16 Temmuz Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi'nde Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde düzenlenen etkinliklerle hem 15 Temmuz şehitleri anıldı hem de günün anlam ve önemi anlatıldı.
Ege Üniversitesi 15 Temmuz Şehitleri Anıtı önünde düzenlenen tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende daha sonra tüm şehitler adına Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu.
15 Temmuz Demokrasi Zaferi'nin 5. yıl dönümünde Türk milletinin iradesini hedef alan hain darbe girişiminde hiç düşünmeden canını feda eden 251 demokrasi şehidimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Tarihi bağımsızlık uğruna gerçekleştirilmiş şanlı mücadelelerle dolu olan aziz milletimiz aynı vakır duruşunu 15 Temmuz gecesi de göstermiş, vatan ve bayrak sevgisini tüm dünyaya aykırarak bir kahramanlık destanı daha yazmıştır. Milletimizin gücünün tarih sayfalarına altın harflerle yazıldığı o gece, mukaddes değerlerimize saldırıldığı takdirde milyonların gözünü kırpmadan canına feda edeceği tüm hainler tarafından da bir kez daha anlaşılmıştır. Milletimizin istiklaline ve istikbaline bağlılığının en büyük göstergelerinden biri olan 15 Temmuz gecesinde millet olarak kederi ve aynı zamanda gururu birlikte yaşadık. Bir yandan Türk milletinin vatanı, bayrağı ve demokrasisine bağlılığını eşi benzeri görülmemiş bir mücadeleyle ortaya koymasının gururunu paylaşırken bir yandan da 251 vatandaşımızı kaybetmenin ve 2196 vatandaşımızın yaralanmasının acısını yüreklerimizde hissettik.
Konuşmanın ardından Rektör Profesör Doktor Necdet Budak öncülüğündeki Ege Üniversitesi ailesi, kampüs içerisinde yer alan 15 Temmuz Şehitleri Hatıra Korusu'na karanfil bıraktı. Katılımcılar, Ege Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı Otoparkı'nda kurulan 15 Temmuz Şehitlerine minnet ve saygıyla sergisini de ilgiyle incelediler. Törenin sonunda tüm şehitlerin aziz ruhları adına lokma hayrı yapıldı.
URAP 2020-21 Dünya Alan Sıralamasında Ege Üniversitesi 5 alanda ilk binde yer aldı. Ege Üniversitesi dişçilik ve biyolojik bilimler alanlarında Türkiye üçüncüsü, kimya bilimleri ve tıp alanlarında Türkiye beşincisi oldu.
ODTÜ Enformatik Enstitüsü bünyesinde yer alan URAP Araştırma Laboratuvarı, üniversitelerin güçlü ve geliştirmeye açık yönlerine dikkat çekmek için hazırladığı 2020-2021 yılı sıralamasında dünyadaki en iyi üniversiteleri farklı bilim alanlarına göre listeledi. Ege Üniversitesi Biyolojik Bilimler, Diş Hekimliği, Kimya Bilimleri, Tıp ve Sağlık Bilimleri ve Mühendislik alanında dünyada ilk binde yer aldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, uluslararası tanınır bir araştırma üniversitesi olma hedefiyle hayata geçirdiğimiz eğitim-öğretim, Ar-Ge, toplumsal katkı, uluslararasılaşma ve yönetim sistemleri alanlarındaki düzenlemelerle hem Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından 5 yıl tam akredite olduk hem de araştırma üniversitesi olma yolunda ciddi adımlar attık. Hayata geçirdiğimiz uygulamaları sürdürebilir kılmak için Ege Üniversitesi ailesi olarak çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Üniversitemizin her alanda bir önceki günden daha iyi olması ve uluslararası arenada tanınırlığının artması için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu başarı Ege Üniversitesi ailesine aittir. Tüm mensuplarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Yenilenen altyapısıyla silüeti değişen eğitim, öğretim, araştırma geliştirme, topluma katkı, uluslararasılaşma ve yönetim sistemleri süreçlerinde hayata geçirdiği uygulamalar neticesinde 5 yıllık kurumsal akreditasyon alan Ege Üniversitesi, öğrencilerine kavuşacak olmanın heyecanını yaşıyor.
Türkiye'de başlatılan yoğun aşı seferberliği ile birlikte üniversitelerde önümüzdeki güz yarı yılında yüz yüze eğitimin başlaması öngörülüyor. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, bu kapsamda tüm akademik birimleri ve öğrenci köyünü gezerek pandemi sonrası tekrar öğrencilerin kullanımına açılacak alanların altyapı çalışmalarını, fiziksel durumunu yerinde inceledi. Tüm akademik birimlere ziyaretler gerçekleştirdiklerini söyleyen Rektör Budak, amacımız uzun süre sonra tekrar kampüse dönecek öğrencilerimiz için verimli eğitim ortamını oluşturmaktır. Bildiğiniz gibi YÖKAK'tan tam akreditasyon alarak yeni döneme daha güçlü bir şekilde giriyoruz. Bu gücümüzü öğrencilerimize de yansıtıp güvenli ve huzurlu bir üniversite ortamında kalitesi tescillenmiş bir eğitim aldıklarının farkında olmalarını istiyoruz. Öğrencilerimizi çok özledik. Onlarla yeniden bir arada olacağımız günü heyecanla bekliyoruz diye konuştu.
Yaz mevsiminde Ege, Akdeniz ve Doğu Güneydoğu Anadolu bölgelerinde orman yangınlarındaki artış dikkat çekiyor. Profesör Doktor Dinçer Ayaz, yangınların çıkış sebepleri, alınacak önlemler ve yangın sonrası yapılması gereken rehabilitasyon çalışmaları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Ekosistem başta olmak üzere geleceğimizi tehdit eden yangınların çıkış sebepleri, alınacak önlemler ve yangın sonrası yapılması gereken rehabilitasyon çalışmaları ile ilgili önemli açıklamalarda bulunan Ege Üniversitesi Çevre Sorunları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Dinçer Ayaz, ormanlar yalnızca ciğerimiz değil, aynı zamanda üreten aklımız ve ellerimizdir dedi. Orman yangınlarının sebeplerinden bahseden Profesör Doktor Ayaz, orman yangınları ihmal ve tedbirsizlik, kasıt, doğal olaylar ve bilinmeyen sebepler dolayısıyla başlayabilir. Bu sebepler sadece %99 oranında insanı işaret etmektedir. Çünkü yıldırım gibi doğal olaylar haricinde önlem alınmaması, piknik sonrası söndürülmeyen ateş, izmarit, kasıtlı olarak yangın başlatılması ya da çevreye atılan cam kırıklarının mercek etkisi, tren raylarından kıvılcım sıçraması gibi çıkış noktaları olan bilinmeyen sebepler insan kaynaklıdır dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.